Herkese merhabalar. Bugün sizlere çok pratik bir helva tarifim var. Sütlü irmik helvası tarifi. Yapımı çok kolay, çok pratik ve çok lezzetli bir helva oluyor. Hemen hazırlanışına geçelim. Öncelikle şerbetimizi hazırlayacağız. Şerbeti için 2 su bardağı toz şeker, 2 su bardağı su ve 2 su bardağı sütü şöyle derin bir tavanın içerisine alıyorum. İyice karıştırıp şeker eridikten sonra ocağın üzerine alıyorsunuz. Ocağın üzerinde şekeriniz eriyinceye kadar ısıtıyorsunuz ama kaynatmıyorsunuz. Sütünüz ısındığında, şekeriniz eridiğinde ocaktan indirebilirsiniz. Ocağın üstünde ısıttım. Şekerim iyice eridikten sonra şöyle ocaktan aldım. Bir kenara bırakıyorum. Ve helvamı hazırlamaya başlıyorum. 3 yemek kaşığı tereyağını tavamın içerisine aldım. Yağım eridikten sonra üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Yarım çay bardağı sıvı yağımı da ekliyorum. Bir paket çam fıstığı kullanacağım. Yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar yapıyor. Bir paketin tamamını kullanıyorum. 2-3 dakika kadar fıstıklarımızı kavuruyoruz. Fıstıklarımız kavrulduktan sonra üzerine irmiğimi ekleyeceğim. 2 su bardağı irmik ekliyorum. Ve irmiklerimizin rengi dönünceye kadar böyle iyice kahverengiye dönünceye kadar, kızarıncaya kadar kavurmanız gerekiyor. Devamlı böyle karıştıra karıştıra kavurmanız gerekiyor. Bu arada orta ateşte yapıyorum. Çok fazla harlı ateşte yaparsanız irmikleriniz yanabilir. Orta ateşte böyle devamlı karıştıra karıştıra renginin dönmesini sağlıyoruz. Kullandığım bütün malzemeler ve ölçüler açıklama bölümünde yazacaktır. Daha fazla yapmak isterseniz malzemeleri iki katına çıkartabilirsiniz ya da daha az yapmak isterseniz malzemeleri yarı yarıya kullanabilirsiniz. Şu an irmiklerimin rengi yavaştan artık dönmeye başladı. İsterseniz tam böyle kavurabilirsiniz nasıl yemek istiyorsanız. İsterseniz yarım şeklinde de kavurabilirsiniz. Yani rengini çok döndürmeden de kavurabilirsiniz. İrmik helvası nasıl seviyorsanız ona göre kavurma işlemini kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Şu an rengi benim için çok iyi. İyice kavruldu, kahverengileşti. Ocağın altını kısıyorum. İyice kıstıktan sonra hazırladığım sütlü şerbetini üstüne döküyorum tamamını. İyice karıştıralım, her tarafına geçsin. İyice karıştırdıktan sonra tavamızın kapağını kapatıp iyice böyle süt şerbetini çekmeye bırakacağız. Bu arada hala kısık ateşte. Kısık ateşte yavaş yavaş şerbetini çekinceye kadar bekletiyorum.
Yaklaşık bir 5 dakika sonra bütün şerbetini çekecektir. Ara ara böyle kapağını açıp karıştırabilirsiniz. Bütün şerbetini çekti sayılır. Sadece biraz böyle cıvıklık kaldı. Karıştırdıktan sonra kapağını tekrar kapatacağım ve iyice böyle kuruyup demlenmesini bekleyeceğim. İrmiklerimiz artık bütün şerbetini çekti. Böyle gördüğünüz gibi tane tane bir irmik helvası haline geldi. Kapağını kapatıp biraz dinlendirmeye bırakacağım. Yani vaktiniz varsa bir yarım saat kadar dinlendirin. Vaktiniz yoksa eğer böyle sıcak sıcak da servis yapabilirsiniz. Biraz dinlendikten sonra daha böyle kendini çekip tane tane bir helva haline gelecektir. Dinlendikten sonra ben böyle bir dondurma kaşığıyla şekil verip servis tabağına alıyorum. Bu arada fıstık yerine ceviz de kullanabilirsiniz, fındık da kullanabilirsiniz. Hiçbir şey yoksa sadece irmikle de hazırlayabilirsiniz. Çok hafif ve pratik bir helva tarifi oluyor. Böyle göründüğü gibi tane tane bir irmik helvası tarifi. Yapımı çok kolay ve çok pratik bir helva tarifi. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bu arada helva tarifimi yapıp beğendiyseniz paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.